Hızlı hareket et. Hoppa.
Aa, profesyonel var. Profesyonel var.
Bir dakika, profesyonel.
Evet.
Profesyonel
Profesyonel var herhalde.
Sayne Elraenn doğru galiba ya. Sayne Elraenn doğru galiba.
Oğlum doğru olamaz. Biz zaten Mertlerleydik. Sağ tarafa geçtik.
Gördün beni koyayım ya.
Oğlum Sayne olamaz. Yan yanayız. Birini öldürse görür.
Bu aynı yere gelsene.
Ama double kill çıktı.
Ne double kill? Ben katil olmam lazım double kill için. Bak oy verdiler.
Beni harcayacaklar. Sebep.
Koray.
Kafaya bir osturayım mı ya?
Koray. Koray 1 ile 4 arasında bir sayı söyle. 1 ile 4 arasında bir sayı söyle.
1 ile 4 arasında bir sayı söyleyeyim. 3.
Ne
Her türlü kesecektin değil mi?
Ya,
Sen şey mi? Koray'ı biri öldürmüş ama Koray en son montajerden şüpheleniyorum dedi ve öldü.
Hayır oğlum.
Montajer?
Lan oğlum.
Hayır,
Cordyceps gidip Koray'ı vurmadı mı?
Ya.
Nasıl yani?
Ne yaşıyorsunuz oğlum siz a**ına koyayım?
Vurmadı mı oğlum?
Abi sen deli misin? Abi Furkan abi deli geldi.
Kordi yansın a**ına koyayım ya.
Biz uzaktaydık a**ına koyayım Kordi.
Hadi o zaman görev.
Gelmedi.
Kim bana yakındı? Sen şunu mu iddia ediyorsun? En son ben birini mi öldürdüğümü iddia ediyorsun?
Evet ben öyle gördüm.
Ne, benim birini öldürdüğümü gördün.
Evet.
Bir siktir git a**ına koyayım, böyle bir şey mümkün mü ya? <laughs> Allah Allah.
Barda.
Evet.
Ganalı onun yanında çok sonra geldi bu arada, haberiniz olsun. Siz de orada şeyde bir öbek duruyordunuz.
Bombanın süresini
Ganalı yine sessiz sessiz s**iyor birilerine bak.
Evet, Ganalı olabilir.
Ben Sessiz sessiz s**iyor yine.
Abi abi Alakası yok.
Ben bastım. Abi geç geç.
Ben gittim.
Fulya Ganalı.
Niye montajı? Bana niye veriyorsun? Montajı niye veriyorsun bana? Ben sabahtan beri sana bir şeyler anlatıyorum.
Suçlanınca konuşuyor a**ına koyayım. Normalde konuşmuyor.
Yok abi ya ama şöyle.
Gereksiz yükseldi.
Montajlara sabahtan beri bir şeyler anlatıyorum ben.
Gereksiz Yok abi.
Yok abi alakası yok. Ulan montajör sen var ya.
Bomba
O şanslı kişi kim onu görmeliyim.
Sen aranıyorsun oğlum sen aranıyorsun amına koyayım.
Hayırdır lan hayırdır.
Ben seni tanıyorsam sen aranıyorsun.
Hayırdır. Ne haber?
Portakal suyu koymamı ister misin?
<laughs> Bayılırım. Hatta içine zencefil de koyarsan mutlu olurum. <laughs> Harika olur. Sana taraflı vereyim mi taraflı? <laughs> O kanari.
Ah!
<laughs> Şap.
Döner döner.
Döner döner. Tavuk döner. Bebeğim.
Yanımdan.
He, aynen,
2 saniye daha yanımda gelirsen seni
Siktir git lan.
Aynen
Sikerim seni bak.
Siktir git
Sikerim seni.
Aynen kanka.
Keserim
Isırırım seni.
Çekici buluyor musun beni? Sana bayılıyorum tatlım. Isırırım seni. <laughs> Ham yaparım.
Eşşoğlu eşek.
Kordi. 3
Götümüz, başımız.
Ya yedik. Ya yedik. Şş, bana bakın. Bak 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 bir şey diyeceğim. Bu Tukan abi şeytan var.
Tukan abi şeytan var.
Ne şeytanı? Ne şeytanı? Ne şeytanı? Bende şeytan meytan yok. Ne şeytanı? Hayır.
Çok hızlı oldu. <laughs> Arkadaşlar ben dedektiftim. İlk denediğimiz kişi Tukan abi, Tukan abi de kırmızı şeytan çıktı direkt.
Bu hayatımda gördüğüm Mert'le yapılmış en büyük plan arkadaşlar. Sait'le beni dinlemek zorundasınız. Beni dinlemek zorundasınız. Sait'le Mert, Kordi ve Sayne ile birlikte dört aşağıda bekliyordu. Kordi dedi ki bir sus mı dedi. Bunlar double kill alacaktı. Aşık olduklarını görünce ikisi aynı anda ölünce ben de kaçabildim. Sait direkt olarak yardırıp zile bastı ve bana iftira attı amına koyayım. Bak Sait katil. Mert yalan söylüyor, Mert'le Sait. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.
Lazona niye vermiyorsun?
Yalan söylüyorlar. Kaç kişi verdi?
Yazın oyun dışı.
Şaka gibi. Şaka gibi bir ekip.
Alma mazlumun ahını. Çıkar aheste aheste.
Öldür hadi ha.
Ha, hadi öldürsün bakayım. Benim gözümün önünde öldürsün hadi.
Kanadalıyım. İkinizi de söyleyeyim Kanadalıyım.
Tamam ben de korumayım Beskok. Ben seni koruyacağım kardeşim.
Tamam ben de politikacıyım amına koyayım. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne yaptınız amına koyayım?
Pardon ya. Oğlum ben şey sandım. Sen hani ım ım diye yalan yapıyorsun sandım ama.
Hayır gerizekalı. Abi olay şu, olanı anlatıyorum.
Anlat.
Ali gel, Ali gel. Mert.
Efendim?
Ali, Ali, Mert. Bu üçlü birbirini satmasın. Tamam mı? Anladın mı Ali? Sıkıntı. Ali. Kardeşim gider misin?
Gideyim mi?
Güven. Hemen güven.
Ya kanka! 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 Kanka!
Abi Dünyanın en kısa guz guz eli.
koydum.
Speed var. Alamıyorum.
Ben bir fulleyi bulup Fulleyi bulup bir fırça atmam lazım.
Sen de öldür.
Bir yaşlılığıyla dalga geçmem lazım onun.
Oy mu vermedi?
Böyle bir B12 var onda galiba.
Abi zaten bunlar yüzünden bu haldeyiz.
Evet aynen öyle.
Oyunumuz bitti mi?
Kanalı bu arada bu hafta yarın guzguz oynayacağız gel.
Tamam abi gelirim.
Merhabalar.
Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Katil misiniz?
Ya bilmem.
Evet.
Siz katil misiniz? Ben katilim.
Hayır.
Sen katil misin?
Ben katilim.
Hayır değilim.
Ben de katilim.
Beskok mesaj veriyor.
katiliz.
Aa ciddi misin?
1, 2, 3.
Aman ha.
Ah ne? Amına koyayım. Çok korktum lan. Öyle bir şey olur mu?
Duydun mu? He.
Çok biliyorum
En azından birinci saniyede aşkını itiraf eden adamları kesmiyorum ben.
Aman ha koyayım seni.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Arkadaşlar pelikan Tamam, tamam.
Sen bana güven. Bir tane pelikan var.
Evet.
O pelikan yemiş milleti. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Biri çok çok ama.
Taksim. Hello.
Arkadaşlar size pelikan infosu veriyorum. Aklınızda kalsın, danalı pelikan olabilir.
Bir işim var derken Johnny.
Afiyet olsun kardeşim.
İş erken başlamış.
Yok abi benim alerjim var ya.
Abi o zaman ben bir 15 dakika sonra çok çoklarım dedi.
Buyur abla, buyur abla.
Gel.
Rolün abi.
Bak sadece iki kişi biliyor.
Abi yeme.
Senle birlikte Kanadalıyım, tamam mı? Bu görevleri bitmiyor koyayım ya. Bağırdı biri. Ne oldu? Sen beni ne dedektif olarak mı inceledin?
Abi.
Ve sen yine dördüncü kez dedektiflik yapıyorsun ve yine beni buluyorsun.
Evet abi. Vallahi gerçekten üst üste denk geldi. Sana geliyor abi.
Bence Sait yalan söylüyor. Yani asın istiyorsanız ama bence Sait yalan söylüyor.
Bu sefer yalan söylemiyorum.
Ben Sait'e güveniyorum.
Abi.
Sait bence yalan söylüyor. Bence yalan söylüyor.
Yok abi. Çok doğru, çok doğru.
Bu sefer yanlış kişiyi öldürüyorsunuz. Yüksek ihtimal beni değil yanınızdakilere falan baktı. Bak bu sefer yanlış kişi öldürüyorsunuz.
Yok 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 sendin abi maalesef.
Peki. Öldün o zaman. Nasıl?
Çok özür dilerim abi.
Yok özür dileyecek bir şey yok. Yanlış adam öldürdünüz. Diyeceğim Sait'i ya. Yeter a** koyayım. Ne bu ya? Her el dedektif dedektif a** koyayım. Gelip gelip beni inceliyor bir de ya. Sokarım böyle oyuna ha. Kerim ya. Dedektifin a** koyayım böyle oyunun. Harbi s**erim bak böyle oyuna ha.
Ama
gidip Sait'e WhatsApp'tan mesaj mı atıp duruyorsunuz? Tukan abiye bak diye ya.
Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Hep eziliyoruz. Ceza bitmedi yani. Bir ceza var. Kim verdi bu cezayı bilmiyorum. Bir ceza var yani.
Diyeceğim. Bomboş adamım. Gerçek hayatta da. <laughs> Şaka şaka.
Estağfurullah.
Bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Fulya ablanın saçında cordyceps yazıyor.
O ne demek lan?
Gelin, gelin.
Bakalım. Ha, burada.
Aha, bak Fulya abla. Fulya abla. Dur, dur abla.
Efendim?
Dur ama. Böyle dur. Bak sola dön dur. Sola dön dur.
Sola döndür karakter.
Sola dön.
Aa, cordyceps yazıyor. Kafasında cordyceps yazıyor.
işte, <laughs> Saçında cordyceps yazıyor abla.
Aa, harbi lan.
Niye? Aa saçıma bak.
Sola dön, sola dön.
Gördüm.
Oraya yani birbirine denk gelen neyse onu alıp koyacaksın oraya.
He tamam. Anladım.
Ha tamam gel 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 gel. gel, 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 gel.
Bak çok önemli bir info var burada.
Abi.
Heh.
Evet.
<laughs> Merhaba abi. Biliyorlar.
Tukan abi seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Tukan Montajer'in bir infosu varmış.
abi seni çok seviyorum.
Neymiş söyle bakalım.
Ne infosu?
Abi Tukan abi fulunlara şok diye vurdu.
Siktir git lan.
Görünmez yoksa.
Siktir git lan.
abi aşağıda, Tamam mı? Bir dakika sen görev anlatıyordun. Anlattın tamam tamam dedin. Sonra çıt dedi ses kesildi. Dedim Allah'ım ne oluyor? Ya Tukan abi ya fulunlar gitti dedim. Zile bir bastım fulunlar ölmüş.
Montajer astral bu arada.
Astral'im.
Oğlum tamam da ben vurmadım diyorum.
Abi buradan kurtarmaz abi.
Kurtarmaz değil, vurmadım.
Vurdu. Direkt.
Ben direkt raporlardım yani ölüm de ölse.
Ah be.
Amına koyayım ben yine öldüm durduk yere ya. Ben yine öldüm durduk yere amına koyayım.
Abi.
Ya sikerim bunları ya. Bu nasıl bir şans ya? Tam kurdum oyunu. Tam kurdum oyunu. Sayna da bizdenmiş, aşıkmış falan. 3 kişiyiz. Astral'in beni bulacak tuttu yine. Sikeceğim ya.
7, 7, 1, 3, 2, 5, 8, 12, 9,
Ben bir işeyip geliyorum.
Birinci benim bu arada.
Seri katilimiz var, seri katilimiz var. Tukan abi seri katil işeyip geliyorum dedi seçip.
Oha.
Oha gene yakalandı.
Oo güvercin de. Bak gelip küfür edecek Tukan abi şimdi artık.
Ne oldu lan? Koray'ın sesi gitti yine.
Koray yine geldi.
Ya
İşip geliyorum hemen.
Tamam. Seçtim galiba. <laughs> Verdim.
Şş, nesin? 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 Öldürme.
Aşığım, aşığım, aşığım.
Aşığım, aşık kaldım yine. İçiyorum yine bu gece. İçiyorum her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyorum, yorum gönlümce aya. O zaman geç.
O zaman geç veriyorum.
Nasıl? Benim rolüm yok orada. Benim rolüm yok orada.
Senin rastgele çünkü.
Tamam Fulya abla yasalım.
Ha.
Al işte.
Zaman kazanmak için konuşuyorum böyle şeyleri.
Kim oy veremiyor?
Kanunsuz ben intikamcıyım. O
Aha. <laughs> Biri son nefesini verdi amına koyayım.
Sait Sarp'ın Sierras çike kesip üstüne bir A yaptı.
Ne diyor lan bu amına
Bir de bir şeyi keşfetmiş gibi salak salak gülüyor ya.
Hayır hayır o.
Bak abi Sait kanunsuz ben intikamcıyım. O birini öldürünce ben de birini öldürebilme yapacağım. Double kill alacağız istediğimiz yerde.
Oo temiz.
Sen seç.
Ben mi reportladım?
Öldürürsen mahvederim.
Kanadalıyım ben, Kanadalı. Kanadalıyım.
Ben reportlamışım, iskeleden geçiyordum.
Bak sen şu işe ya.
Nasıl oldu ya? Aa,
Kanadalı. İpe Kanadalıydı.
Evet, İpe Kanadalıydı.
Ablacığım.
Kanadalı.
Canım Ablam.
Abla ne güzel. Seni zaten kesecektik yani. Bir bırak da konuşalım. 2 dakikada satıyorsun oyunu ya.
Beskok klavyeyi kırıyor amına. Beskok'un haberi yok.
Şşş. Şşş. Susun, susun, susun.
Ne haber kanka?
Susun. Evet. Susun, susun. Hiç tepki vermeyin. Hiç tepki vermeyin. Dur bakayım.
Ne oldu?
Ölmüş ya.
Duyuyor musun beni? Hoş geldi ama.
Aa, <laughs> oğlum çocuğun interneti. <laughs> Adamın interneti gidiyormuş o sırada.
Harbi.
Bak şimdi burada ben size söyleyeyim mi?
Aa, ne oldu
Mert, kimseyi reportlamasın. Sakın reportlamayın, çözeceğim bu işi. Tamam mı? Koruyun.
Tamam.
Gelene hemen deyin ki sakın basmayın deyin. Mert'i Dedektif modu.
Tamam. Ama ben
A few moments later.
Mert Aşağı tarafta.
Suç bana kalacak.
Aa,
Reportlama, reportlama. Ay Fulya ya. Bok var basıyorsun ya.
Nasıl reportlama ya?
Aa!
Ben reportladım da son anda reportlama dediniz, ben basmış buldum. Şey lobisi oldu.
Öğrenmiş olduk ya.
Ah ya.
Oh be ikisi.
Abi görüyorsun değil mi? Kader dostluğumuzu pekiştirmemek için elinden geleni yaptı.
Vallahi ya o kadar da yükselmiştim ama.
Aynı yolun yolcusu olacaktık ya.
Ah!
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani abi?
<laughs> Ben malım ya.
Ben ettim işlerimi.
Aa! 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 Ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Ama gördüm ne olduğunu.
Ne oldu? Ceset vardı burada.
Bilmiyorum, Kayboldu.
Bir dakika ya. Nasıl kayboldu amına koyayım?
Sen dur bir dur.
Ney?
Vallahi kayboldu.
Kim o?
Ya da bug mı oldu acaba?
Geldi ya.
Bence bak değildi o. Bak bir şey diyeyim mi? Kesin birisi öldü abi.
Heh gel.
Gel yanıma.
Nasıl öldü amına koyayım?
Hakan.
Yakınımda durmazsan sevinirim abla. Dibime girme yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Beni öldürmekle tehdit ediyor.
Öldürürüm seni. Kendimi de yakarım, seni de yakarım.
Allah Allah.
Nesin abla? Bir dakika nesin sen?
Yak hadi.
Şerifim.
Nesin sen?
Yak hadi. Hadi yak.
Ölürüz, ikimiz de ölürüz.
Yap abla. Abla yap.
Yap, hadi yap.
Hadi kim
Hadi yap.
Ben de ölürüm.
O kadar güveniyorsan yap.
Al lan.
Oy.
Aa, katil.
Katilmiş lan.
Aa, katilmiş ya.
Aa. Katil mi? Hop hadi bakayım. İşte bu, işte bu. Nasıl RP yapıyor bir de.
Bir şey diyeceğim, gerçekten şerif olabilir, ben kanunsuzdım. Bu kadınla konuşuyorum kendi içinde. Şerefsiz.
Abi.
Ne?
Olayı gördün mü sen oradaki az önce?
Bir şey görmedim.
Görmedi ya.
Yavşak. Bu arada bu adilik oğlum. Bu adilik, niye yalan söylüyorsun gerçekte şöyle oldu böyle oldu diye.
Kazanmak için gerçek hayatı kullandı abi.
Yavşak ya.